İyi günler. Papaya ağaç kavunu severler. Şu anda Kaptan Tarım'ın üretmiş olduğu papaya ağaç kavunlarımız fide halinde, fideliğimizden, üretim tesisimizden çıkmış vaziyette. Laboratuvar ortamında, fide merkezimizde üretiyoruz. Şu anda arkadaşlar bakın, şöyle herhangi bir tanesini çekelim ürünümüzün. Viyollü bir şekilde, viyoller 150'li. Arkadaşlar saçaklanmayı size göstermek istiyorum. Özel gübreleme ve bakımla saçak grubunu gördünüz. Şu şekilde boy olarak da gösterebilirim size. Takriben 20-25 santim boyunda. Şöyle bakın, buraya yatırıyorum arkadaşlar. Şöyle baktığınız takdirde karışımın 25 santim olduğunu düşünürsek, evet şu anda 25-30 santim boylarında papayalarımız satışa hazır vaziyette. Bu şekilde alırsanız tabii ki daha fiyat olarak daha uygun geliyor efendim sizlere. Şu anda tüpleme ve saksılama için papaya ağaç kavunlarımız hazır vaziyette. Papayalarımızı gördüğünüz gibi çok canlı. Satışa hazır şekilde şu anda Türkiye'nin her yerine gönderebiliyoruz. Özellikle sıcak ılıman iklimlerde papayalarımız gerçekten çok güzel verim veriyor. Papayalardan Sunrise ve Formosa cinsi, ikisi de bodur olan cinslerdir. Hemen birinci yılında meyve vermeye başlayacaktır. Fidanlarımızı almak için Kaptan Tarım'dan 0532 364 0075 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Papaya ağaç kavunu severler.